Arkadaşlar Vialand'a geldik. Çok heyecanlı. Alaaddin'e geldik şimdi. Direkt burada açtım kamerayı. Neyse, çok heyecanlıyım. Evet. Gözlük verildi. Çok güzel. Ay çok heyecanlıyım. Heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım. Ne yapacağız? Ay çok heyecanlıyım. <laughs>
Ha, izleyecekmiş.
Ödüm koptu. <laughs> Bu ne oğlum? Ay ben gideceğiz sandım. Ben bir değişikti ama güzeldi. 10 üzerinden 8 verdik biz. Şimdi uzaktan mı çeksem şöyle?
Ben nefes sesini bilmem.
Nefes kesen net 2-3 kere falan bineceğiz bu arada.
YouTube'a da geçsin dur.
Ay bir dakika, çok güzeller. Neyse, hangisine binsek bilemedim. Çok mutluyum.
İstesen.
Ya boş konuşma. Bak <gasps> burası neymiş böyle? Şimdi Adalet Kulesi'ne geldik, tamam mı? Ama ben daha hiç binmedim. Ve şu an biraz gerginim. Bilmiyorum, böyle en yüksekten birden aşağı inen var ya, ona bineceğiz. Bir de kalabalıkmış yani, dışarıda öyle gözükmüyordu ama. Neyse, heyecanlıyım yine.
Aşım ters döndüler.
Evet diyorum ya sana. Değil mi?
Çıkışını söyleme.
Ha tamam. Biz oradan çıktık. Biraz bayılmış gibi oldum. Ama çaktırmayın. <laughs> Neyse. Şu an şey geldik. Küçük nefes kesen. Evet, anın tadını çıkarttım derken hiçbir şey anlatmamışım. O yüzden biraz araya gireceğim. Şimdi biz gittik, tamam mı? İlk gittiğimiz gibi Alaaddin'e bindik. O bayağı güzeldi. Ben eğlendim gayet. Sonra dedim ki en yakında ne var? Bu var. Tamam. Adalet Kulesi. Onun sırasına gidelim. Ama ilk ona binmezsin, tamam mı? Yani biraz da alıştığım hani Viking'e falan binerdik en azından, öyle bir şey yapardık. Neyse, benim götüm durmadı. Ben gittim, sıraya girdim. Sonra ben genelde böyle korktuğumda, işte yükseğe çıktığımda falan da şarkı söylerim. Ve genelde İzmir'in marşını <laughs> söylerim. Yani niye bilmiyorum. Biz hep Luna Park'a gittiğimizde korkunca aklımıza İzmir Marşı gelir. Neyse işte onu söylerim falan diye düşündüm. İçimden söylüyorum, yukarı çıktık, aşağı inerken ben yok oldum. Bakın hani böyle işte İzmir'in hani şöyle bir durum. Bak sıfır şaka. Yekten <laughs> öldüm falan sandım. Bakıyor ben bu şekildeyim falan. Yani nefesim kesildi yani direkt ve bilmiyorum, değişik bir deneyimdi. Böyle çok yüzeysel anlatmışım orada ama cidden çok fenaydı yani. Böyle. <laughs> Çok şey gözüküyor. Az korkutucu gözüküyor. Bakacağız. <laughs> Yapma yapma. Ay şuna bak. Ay çok ilginç.
Aşım 2 saat bir şey değil mi?
Adamsın.
Büyük fethe hazırlanın. Vakit kaybına lüzum yok. Tez Rumeli'ye hisar inşa edilsin.
Yan dön, yan dön. Hey, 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 hey.
Çekeyim sana YouTube'a video.
Nasıl çekeceğim? Nasıl tutacağım?
Biraz kamerayı kapat, ne olur, sıkıntı yok. Hepinize merhaba.
Salak şimdi niye başlattın?
Ben Chucky Chain.
<laughs> Ya ne saçmalıyor. Ya keşke şeyleri çekebilsek ya. Hızlı trende.
Tabii efendim.
Hayır ya da profesyonel kamerayla çekiyorlar ya böyle. Çok güzel oluyor. Şu an ikincisindeyiz ya, bu ikincisi böyle daha sert bir iniş yapıyor. O yüzden daha fazla su geliyor.
Telefon düşerse izlenme çoğalır.
Evet. <laughs> Geberdim. Yapma. Ya beni korkutma. Ay böyle yap.
Hazır mıyız?
Geliyor, geliyor. Ama dur. Ya bak.
Oğlum böyle tutsan.
Oğlum tamam su gelecek ama her türlü biliyorsun değil mi? Ay dur. Ay bir dakika.
Tutun tutun.
Düşünüyorum. Biz buradan çıktık. Bir de 360'a bindik, tamam mı? Ama nasıl bak yani normalde 3 kere falan dönüyor diye biliyorum. Bu sanki 8 kere döndü. Sanki bir dakika havada kaldı falan. Bizim mide baş mahvolduk ya. Bundan sonraki bindiğimiz her şeyde böyle bir mide bulantısı falan geçirdik.
Aşırı
Midem bulanıyor ve şu an gerçekten böyle başım döndü. 360'a bindik ya zaten benim nevrim döndü. Bana demişler ama ben pek takmadım. O yüzden binmek istedim. Neyse şu an biraz dinleniyoruz. Nefes kesene bineceğimiz için.
Binecek.
Bineceğiz. Evet.
Ben binmem.
Neyse bir de yukarıda böyle çocuk şeyleri vardı. Onlara bakacağız. O kadar. O kadar. Eyelinerımı mahvetmişim. Şuna bakın. Bindik ama nasıl bindik? Yani gerçekten böyle en son şeyi hatırlıyorum. Ben Yekta kolundan tutuyorum. Hani gel o kadar para verdik binmemiz lazım falan. O da diyor işte yok bayılacağım <laughs> falan diyor. Neyse en son kendimizi attık oraya. Ama şey gibiydi. Hani o kadar şey bindik ki bu arada biz 8 defa o nefes kesenin küçüğüne bindik. Adalet Kulesi 360 derken hepsinin birleşimi nefes kesen gibiydi. O yüzden çok zorlanmadık yani. Böyle bir ilk çıkarken böyle bir fış diye bir çıkıyor yukarı. Su inerken diğerlerinin birleşimi gibiydi yani harbiden. Ne bileyim güzeldi ama. Beğendik yani. 2-3 defa daha bindik sonra. <laughs> İkinci defa biniyoruz şu an ve bir şey değil mi? O kadar şey gelmedi yani. Diğerlerine o kadar çok bindik ki. Bu şu an biraz vız geldi.
سوف يتم التأكد من حزام الأمان من قبل موظف السلامة واحدة واحدة. إن هذه الوحدة مرهونة ومحبوبة من قبل جهودنا.
Evet biniyoruz. Keşke çekebilsem, çok güzel.
لذلك.
Böyle bir yere bindik. Tam gidecektik ama sonra bir tren gördük ve dedik ki bununla Viking'e bir daha binebiliriz. O yüzden gidiyoruz. Evet. Aa aşkım fenasın, başa belasın. Ve günün sonuna geldik. O kadar güzel bir gündü ki her saniyesi cidden mükemmeldi. Ortak olduğunuz için de teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hepinizi kocaman öpüyorum. Bay bay.